Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yakışıklı oyuncumuz Alp Navruz'dan yepyeni görüntülerle, yepyeni paylaşımlarla yine sizlerle beraber olmaya devam ediyorum. Başarılı ve sevdiğimiz oyuncularımızdan olan, her zaman olduğu gibi en karizmatik görüntüleriyle ve en özel paylaşımlarıyla sizler için yeni görüntüler paylaşan yakışıklı oyuncumuzun özel karelerini sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.